Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda size kağıt ipten yaptığım çantamın tarifini anlatacağım. Ee, bu çantayı ben ünlü bir markada görmüştüm. Yine kendime göre tasarladım diyebilirim. Aslında örnek birebir aynı ama farklı ellerden çıktığında görüntüde daha farklı oluyor el emeği ürünlerde. El emeği ürünlerin bence en güzel yanı da bu kendine has olması. Ee, şöyle önce orta kısmı, daha sonra yanlara biraz genişleterek ördük. Ben sayılarımı verdim. Benim çantamın ölçüleri eni otuz bir santim, pardon boyu otuz bir santim, eni kırk dört santim. Enini kırk dört santim ölçtüm, boyunu otuz bir santim ölçtüm. Sap uzunluğunu da kendi koluma deneyerek ayarladım. Ne kadar aşağıda durmasını istiyorsam. Yine dediğim gibi e, dikerken e, hepsinin püf noktalarını söyledim ama dikerken bu yan kısımları ben ön yüzden diktim. Bu yüzden dışarıya doğru bombeli oldu. Siz arka yüzden dikerseniz içeriye doğru bombeli olur. Bu çantanın enini biraz daha azaltır. O yüzden bu orta kısmı biraz daha geniş örmeniz gerekebilir. Çantanın enini büyütmek için, enini azaltmak için bu yöntemi sayıları aynı yaparak da kullanabilirsiniz. Enini büyütmek için de şu ortada ördüğüm, şöyle arkasından göstereyim. Şu ortada ördüğüm düz trabzan alanı. Ben burayı kırk trabzan diye örmüştüm yanlış hatırlamıyorsam. Videoda var anlatımı. Şu şekilde önce dümdüz ördüm. Burayı kırk değil de kırk beş yaparsanız çantanın eni büyümüş olur. Yanları da daha sonradan ekliyoruz zaten. Bu şekilde çantamın görüntüsünü görebilirsiniz. Şöyle sap kısımlarını da böyle oluşturdum. İstediğiniz uzunluğa göre sapları da kırk bir sıra ördüm. Çantamla ilgili detaylarım bu kadar. Dilerseniz çantanın yapım aşamasına geçebiliriz.
Evet, çantamın yapımında şöyle sarma kağıt ip ve üç buçuk milimetre tığ kullandım. Çantamın yapımına ön ve arka tabanlarından başlıyorum. Ön ve arka duvarlarından başlıyorum daha doğrusu. Zincir çekerek ilerliyorum. Önce kırk tane ikili trabzan yapabileceğim zincirimi oluşturuyorum. kırk zincir çekip çantamın duvarlarına başlayacağım. Zaten bütün başlama teknikleri aynı. Yani ön ve arka duvarları, yan duvarları ve tabanı için hep zincir çekerek bu işlemi yaparak zincirimizin üzerine trabzanlar yaparak başlayacağız. kırk zincir çektikten sonra artı iki tane daha çekiyoruz. Şöyle dolayıp tığımızı sırt kısımlarından ikili trabzanlar yapıyorum. Her zincire bir tane ikili trabzan yapacağız burada.
Biraz kağıt ip olduğu için zorlanıyorum hem video çekip hem örerken ama ilk sırayı atlattığımızda daha kolay oluyor. Şöyle her bir zincirimize ikili trabzan yapıyoruz. Bunları bu, bu kısımlardan dikerek birleştireceğiz. O yüzden isterseniz sırt kısmına da basmaya, batmayabilirsiniz. Normal olarak da batabilirsiniz zincirinize. Ben daha güzel durduğu için böyle tercih ettim. Sırt kısımlarından şöyle ikili trabzanlarımızı sıra sonuna kadar her bir zincire yapalım. Şimdi sıra sonuna geldik. Zincirim bitene kadar kırk tane ikili trabzanımı yaptım. iki zincir çekiyorum. Döndürüyorum. İlmeğimi doladım. Her bir trabzanın üzerine iki zincir benim kenar ilmeğim oluyor. Onu trabzandan saymıyorum. Her bir trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yaparak toplamda yirmi sıra olacak şekilde örüyoruz. yirmi sıra olana kadar böyle hepsinin üzerine yaparak sıralarımızı çoğaltıyoruz. Şu şekilde ikili trabzanlarımızı yapmaya devam edelim. Toplamda böyle yirmi sıra olacak. Evet, şimdi kırk tane ikili trabzanımı yirmi sıra ördüm. Bu çantamızın boyu olacak ama enini biraz daha genişleteceğiz kenarlardan. Şöyle alıyorum. iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. iki tane çekmiştim. iki tane daha ekledim. Tığımı doluyorum ve burada belli aralıklarla kutucuklar oluşturuyorum bir sıra. Şimdi enini örüyoruz. Bakın şöyle göstereyim. Böyle ördük. Şimdi bu iki yanı öreceğiz. O yüzden çantamı böyle çeviriyorum. Birkaç sıra böyle git gel yapacağım. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tığıma doluyorum. Biraz boşluk bırakıp bir tane kutucuk daha yapıyorum. Yine bir zincir, bir kutucuk, biraz boşluk bırakarak bunu göz kararı ayarlıyorum. Bakın şu şekilde kutucuklar oluşturacağız bir sıra boyunca. Şöyle sıra sonuna kadar örelim bu şekilde kutucuklarımızı bir sıra, daha sonra ikinci sıraya geçeceğiz. Şimdi sıra sonuna geldim. Şu şekilde göstereyim. Enine olarak genişletmek için en kısımdan örüp kutucuklarımı yaptım. Önemli olan bu sırada yaptığımız kutucukları şimdi böyle bir kenarı yapıp sonra bu tarafta ve diğer çantanın iki yanında aynı sayıda olması. Burada ben yirmi dört kutucuk yaptım ve diğerlerini de bu şekilde yapmam gerekiyor. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. İki zincir çekiyorum. Örgümü döndürüyorum. Bu sırada bir tane trabzan tepesine bir tane de bir zincir çektiğim yerlere yaparak bir sıra ikili trabzan yapacağım.
Bir trabzan tepesine, bir tane boşluğa, bir trabzan tepesine, bir tane boşluğa yaparak bu sırayı da sıra sonuna kadar ikili trabzanlarla oluşturalım kutucuklarımızın üzerine.
Şimdi
İkinci sıramı da tamamladıktan sonra yine döndürüp üçüncü sırayı da her trabzanın üzerine ikili trabzanlar yapıyorum. Her bir trabzanın üzerine ikili trabzanlar yaparak bu sırayı tamamlıyoruz. Şu şekilde. Şöyle bundan sonra iki sıramız daha kalıyor. Bu şekilde tamamlayalım kenarımızı.
evet.
Şimdi üçüncü sırayı da tamamladım. Dördüncü sırada tekrar şu birinci sırada yaptığımız kutucukları yapıyoruz. Dört zincir çektik. Bir tane atladık. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Hatta şurada üç zincir çekmek istiyorum. Bir tane atladık. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çektim. Bir atlıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir zincir, bir atla, bir ikili trabzan yap. Bu şekilde bu sırayı da böyle kutucuklar yaparak tamamlıyoruz. Bu üst sırada da artık son sıramızda bir sıra ikili trabzan yapıyoruz ve kenarı bitiriyoruz. Bu iki aşamayı tamamlayalım.
Evet, bu şekilde.
Şekilde dikine tamamladım. Kutucukların üzerine bir sıra daha ikili trabzan yaptım. Toplamda beş sıra oldu. İlk önce kutucuklar iki sıra ikili trabzan, bir sıra kutucuk, bir sıra ikili trabzan. Normalde çantayı böyle örüyorduk. Bu tarafa beş sıra örmeye devam ettik. Şimdi bu tarafa da bu işlemin aynısını yapacağız. Hatta şöyle diğer parçam üzerinden gösterebilirim. beş sıra bu tarafa, beş sıra bu tarafa şeklinde bunu tamamladık. Şimdi bu parça içinde, e, arka parça içinde bu beş sırayı buraya ekleyelim.
Evet.
Şimdi parçalarımı bitirdim. Bu parçanın nasıl yapıldığını gösterdim ve bu parçadan iki adet yapıyoruz. Şu şekilde ön ve arka olacak. Daha sonra diğer parçalarımı göstereceğim. Hepsi aynı teknikle başladığı için iki adet de şöyle yan körüklerini örüyoruz. on altı tane ikili trabzanı yirmi sıra ördüm. Çünkü çantamızın boyu yirmi sıraydı. Şöyle yan körükleri olacak bunlar. Bir de şöyle alt kısmını örüyorum. Bu taban kısmı olacak. Şu şekilde yerleştireceğim. Bunu da elli altı zincir üzerine elli altı tane ikili trabzan başladım ve beş sıra ördüm. Bunun genişliğini şöyle yan körüklerimin genişliği kadar olması gerekiyor dikerken. Bu şekilde tamamladım. Ve üzerine süslemek için ben şöyle iki adet çiçek yaptım. Bir tanesi bu. Bir tanesi de şöyle minik bir çiçek.
Daha doğrusu bu çok çiçeğe benzemiyor ama şöyle biraz şuralarının bastırılmasını istemiştim. Bunları tamamen e, kafadan sallayarak yaptım diyebiliriz. O yüzden bunları böyle boş bir vaktimde yaptığımda videosunu çekmedim. Ama istediğiniz bir çiçek figürünü YouTube'da videolardan izleyerek yapabilirsiniz. Veya böyle şu şekilde göz kararı çıkarıyorsanız da şöyle ikisini göstermiş olayım. Tamamen aklımda ne geldiyse sayı falan belirlemeden yaptım bunları. Ee, şundan dört tane, şundan da üç tane yaptım. Küçük olandan üç, büyük olandan dört. Şimdi ben bunların parçalarımın hepsini ütülüyorum. Ütüledikten sonra da dikme aşamasına geçiyoruz.
Evet.
Şimdi parçalarımı ütüledim. Çiçeklerimi yaklaşık, yaklaşık olarak şu şekilde yani dizmeyi planlıyorum. Hatta bir tane daha çiçeğim var ama o fazla geldi. Şöyle şuraya da ekleyebilirim ama eklemek istemedim. Orijinalinde biraz daha bu tarz duruyordu. Bu şekilde çiçeklerimi ekleyerek şöyle üzerine dikiyorum. Daha sonra da diğer e, kenar ve alt parçalarını dikerek saplarını örerek birleştiriyoruz. Evet, şimdi çantamın tabanını şöyle iki taraftan dikerek birleştirdim. Daha sonra da şu iki kanatlarını ekledim. Ön yüzden yaptım bunu. Şu an çantam açık halde. Şimdi şöyle kapatarak dikişlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Şimdi önce ilmeğimi ön tarafa çıkarıyorum. Hem karşılıklı hem de ön yüzden diktim. Diğer parçaları da sadece bu kısmı göstererek dikiş tekniğimi göstermek için bu kısmı video çektim. Video uzamaması için diğer kısımları eklemedim. Yani dikmeyi çekmedim. Çünkü düz dikiş şu şekilde ilmek ilmeğe karşılıklı yaparak şimdi yukarıya doğru dikeceğim. Bu kısımları da ön yüzden diktim. Tabanın iki tarafını ön ve arka parçaya dikiyorum. Yan kanatları da tabana dikiyorum. Sonrasında yukarıya doğru yan kanatları dikmeye devam ediyorum. Biraz kağıt olduğu için zorlanıyorum video çekerken ve dikerken. Şu şekilde artık şekil almaya başladı. Şöyle karşılıklı ilmek ilmeğe tutturarak dikiyoruz. Diğer tarafa da aynı işlemi uygulayacağım ve bu kanadın şu kısmına da aynı işlemi uygulayacağım. Önce burayı buraya kadar dikiyorum. Bakın birebir sayısı kadar ördüğümüz için ölçülerin tam gelmesi gerekiyor. Sonrasında da askı kısmına geçeceğiz. Evet, artık çantamızın dikişini tamamlayınca şöyle alt kısmını ve kenarlarını ön yüzden diktim. İsterseniz arka yüzden de dikip buraları dışa doğru da sivri yapabilirsiniz. Şimdi ben sapımın bir tanesini ördüm. Diğer sapımı nasıl başladığımı göstereceğim size.
Şu şekilde ilmeğimi oluşturarak başlıyorum öncelikle. İkili trabzanlar yaparak ördüm bu çantanın sapını. Orijinalinde de öyle gördüğüm için öyle yapmak istedim. Hoşuma da gitti. Şimdi şurada çantamızın yan kenarlarını örmeden önce bu düz trabzanlarımızın birincisinden başlıyoruz. Buradan ilmeğimi geçiriyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Bu benim ilk trabzanım oluyor. Ve yan yana zincirle birlikte beş tane ikili trabzan yapıyorum. üç, çok pardon alamadım. dört, bir yandan ipim dönüyor ve beş. iki zincir çekiyoruz. Çantamızı döndürüyoruz. Yani sapı şimdi yeniyken çantayı döndürmek gerekiyor. Sonra sap uzadığında döndürmeden de yapabiliyoruz. iki zincir çektik. Şimdi yine beş tane ikili trabzan yapıyorum. Bunu ben kırk bir sıra ördüm. kırk bir sıra bana yeterli oldu. kırk sıra örüp kırk birinci sırada birleştirmemi yaptım. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle kırk sıra örüp kırk birinci sırada birleştirmemizi yapıyoruz. Bu şekilde şimdi döndürüyorum. Yine burada beş tane trabzan yaparak kırk sıra örüp kırk birinci sırada da şu kısma birleştirmeyi göstereceğim. Dümdüz sapımızı örelim. Şimdi çantamın sapını şunu örmüştüm.
Evet, şimdi.
Bunu da buradan başlangıcını gösterdim. İstediğim uzunlukta ördüm. Ben kırk, kırk sıra yaptım. kırk birinci sırada da örerek birleştiriyorum. Siz bunu kendi e, kullanım şeklinize göre daha uzun ve daha kısa yapabilirsiniz. Şimdi son trabzanları yaparken buradan birleştireceğim. beş tane trabzanım var. bir, iki, üç, dört, beş. altıncıdan ilmeğimi geçirerek birleştirmeye başlıyorum. Şu an zincirimi çektim. iki zincirimi. Zincir ilmeğimi buradan geçirdim. Tığımı doladım. Bir tane ikili trabzan yaptım. İlmeğimi aldım. Bir sonraki trabzandan kaydırarak geçiriyorum. Şu şekilde tekrar tığımı doladım. Bir tane ikili trabzan yaptım.
İlmeğimi aldım. Bir sonrakinden geçiriyorum. Tekrar tığımı doladım. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde hem trabzanlarımı örerek hem de ilmeklerimi karşı ilmeklerden kaydırarak geçiriyorum ve çanta sapımı birleştirmiş oluyorum. Aslında kolay bir sap örümü oluyor. Şuradan tek katına ayrıldı. Hemen onu çekelim. Evet. Şöyle. Ve son trabzanımızı da yapıp artık birleştirme işlemini tamamlamış oluyoruz. Buradan son bir kez son trabzandan ilmeğimi geçiriyorum. Burada iki zincirimizi çekip sabitliyoruz. Şöyle katına ayrılmasına dikkat edelim. Bir, iki zincirimi çektim. Biraz şöyle uzunca bırakıp oradan ipimi gizlemek için pay bıraktım. Şöyle dört yüz gram ipimden de dört yüz yirmi gramdı hatta tam olarak şu kadar ip kaldı. Yani tam dört yüz yirmi gram gitti diyebiliriz. Biraz ben dikerken kopmalar yaptım, sökmeler yaptım. O yüzden biraz daha fazla gitmiş olabilir. Bu ölçülere dört yüz yirmi gram yeterli oluyor. Şimdi saplarını ve şu kenar diktiğim kısımlarını ütüleyeceğim ama genel hatlarıyla çantamız tamamlanmış oldu. Siz ilk videonun başında zaten ütülenmiş halini gördünüz. Ölçülerini de videonun başında vermiştim. Umarım sizin de sevdiğiniz bir çanta olur. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.